Analiz videomuzdan herkese merhabalar. Öncelikle videomuza geçmeden önce Ada Masalı dizimiz asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin. Aynı fikirde olan kaç kişi ise hep birlikte sayımızı görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Haziran huzursuz olmaya devam edecek. Çünkü adada işler iyice sarpa saracak. Herkes bir yaygara içinde olacaktır. İdil'in ve Hakan'ın amacı aynı olup Haziran'la uğraşacaklar. Öte yandan Aliye Hanım'ın gerçekleri her an Poyraz'a söyleme tehlikesi. Diğer yandan ise Zeynep'in Haziran'ı adadan götürme çabaları. Haziran bütün bunları zor da olsa atlatacak. Poyraz'ın Haziran'a eskisinden daha iyi davranması Haziran'ı da çok korkutmakta. Analiz ve tahmin videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.